Beyaz Futbol YouTube'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Devrim Zengi ile karşınızdayız. Ben Onur Yıldız. Fenerbahçeliler bekliyor. Herkes Devrim abinin ne diyeceğini çok çok merak ediyor. Jorge Jesus ne durumda? Suarez ne durumda? Marcelo, Sörloth, hepsini konuşacağız. Bilgiler önünde. Devrim abi hoş geldin.
Hoş bulduk Onurcuğum.
Yüzün gülüyor. Sanki böyle iyi haberler var Fenerbahçe ile ilgili.
Gülüyor. İyi haberler var. İşler iyi gidiyor. Başkan artık inceleyip sık dokuyor. Bu sene çok iddialı geliyor. Bu sene Fenerbahçe'nin yılı olacak.
Bu sene Fenerbahçe'nin yılı olacak diyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Kimlerle? Jesus'la mı mesela?
Hem hocasıyla, hem camiasıyla, hem yapacağı yeni transferlerle, hem de elindeki futbolcuları belki de bugüne kadar Fenerbahçe en fazla parayı kazanacağı sezon olacak. Öyle iddialı teklifler var.
Aa evet ya. Çok büyük paralar konuşuluyor.
Ha, bu arada bunda emeği geçen Vitor Hoca var. Vitor Hoca'yı buradan bir kez daha tebrik ederim.
Değil mi?
Kim Min-jae'yi getirdi, Pelkas'ı getirdi, Crespo'yu getirdi. Gerçi Pelkas'ı o getirmedi de Crespo'yu getirdi.
Crespo'yla Kim Min-jae.
Evet, inanılmaz teklifler var. Özellikle Kim Min-jae Fenerbahçe'ye en az 25 milyon euro para kazandıracak. Yani o civarlarda, o miktarlarda bir teklif var. Fenerbahçe büyük bir ihtimalle bunu değerlendirecek. Ama tabii ki en önemlisi Jesus.
Heh.
Fenerbahçe'nin Jesus trans.
Ona da sormak lazım.
Evet.
Hocam satalım mı diye.
Zaten şimdi şöyle Onurcuğum, insanlar hani biz de söylüyoruz. Diyoruz ki Fenerbahçe işte şunu alacak. Fenerbahçe şununla ilgileniyor. Şununla görüşüyor. Sadece görüşüyor Fenerbahçe şu anda. Çünkü niye? Hoca gelip imzayı atmadıktan sonra istediği kadar transfer yap, bir şey yaramıyor. Bunu geçmişte gördük zaten.
Hı hı.
Kol kırı aldı Fenerbahçe, hiç oynatamadan, bir maç oynatmadan geri verdi.
Aynen. Kamptan gönderdi Pereira.
Kamptan geri gönderdi. Yani ona benzer birkaç tane. O yüzden Fenerbahçe dedim ya, inceleyip sık dokuyor. Özellikle başkan hata yapmak istemiyor. Bundan dolayı da ilk önce hoca işini bitirecek. Bitirecek diyorum, henüz bitmedi. Anlaşmalar yapıldı. Önümüzdeki hafta içerisinde herkes Jesus gelecek diyor. Jesus gelmeyecek. Jesus'un avukatları gelecek, yardımcıları gelecek. Burada bir son imzalar atılacak. Her şey.
Yalnız bu yani şey memleket meselesi gibi oldu. Jesus.
Jesus'u getiriyorsun, kolay değil ya.
Yani Portekiz devlet başkanı mı, teknik direktör mü? Ne kadar böyle bir uzadı.
Bu işler böyle öyle yani sıradan bir hoca almıyorsun.
Tabii canım, orası öyle.
Sıradan bir hoca almıyorsun. İnsanlar belki şu anda ha diyecek ya işte Fenerbahçe'ye geldiği için övüyorlar. Fenerbahçe'ye geldiği için büyütüyorlar.
Yok, kime gelse büyük ses getirir.
Ha, bence büyük hoca yani bir de Jesus'un şöyle bir özelliği var. Portekiz, şimdi insanlar diyor ki ya Jesus'a Fenerbahçe bu paraları nereden verecek? İşte Jesus 30 milyon 35 milyon euro bütçe istiyor. Doğru istiyor ama şöyle bir baktım. Jesus 13 tane takım çalıştırmış. 13 tane takım. 13 tane takımdan sadece bir tanesinde eksiye düşmüş.
Yani transfer anlamında.
Hangisiydi o? Ha.
Transfer anlamında sadece bir takıma para kazandıramamış. Gittiği her takıma evet hem başarı kazandırmış hem para kazandırmış.
Ve başarılar da kazandırmış, sadece para değil.
Yani Jesus şöyle bir hoca, sadece kendini alacağı, işte yardımcılarının alacağını düşünmüyor. Aynı zamanda kulübü de düşünüyor.
Ve
Ondan dolayı çok önemli bir şey benim için bu.
bir özelliği daha var. Hani mesela orta sıra bir takıma gitmiyor. Benim gideceğim takım işte Türkiye'de mesela Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. İşte Portekiz'de Benfica, Sporting Lisbon, Porto. Brezilya'da Flamengo. Yani hep şampiyonluğu oynayacak bir takıma giden bir teknik direktör.
Mottosu ne biliyor musun? Maç kazanacak takıma değil, kupalar kazanacak takıma gideceğim ben diyor.
Heh, süper.
Giderim diyor. Ya.
Everton'dan bir teklif varmış. Mesela hiç kabul etmemiş yani.
Onlara hiç bakmadı. Onlara hiç bakmadı. 2 tane, 3 tane çok net teklif vardı. Onların hiçbirisini kabul etmedi. Fenerbahçe en başından beri çok istiyor. Fenerbahçe'nin başkanın özellikle de çok ısrarı, başkanın planı projesi, Fenerbahçe ile ilgili böyle hani hedefleri çok hocayı etkilemiş. Çünkü biliyorsun Portekizler de bizim Akdeniz insanı. Onlar da bize çok yakın.
Aynen, aynen.
Şimdi gideceksin Everton'a, adamların dilini bilmiyorsun.
Tabii İngilizcesi de yok.
Zaten yabancı İngilizcesi yok. Aynı dili konuşamadığı ülkelere gitmiyor diyeceğim. Sen diyeceksin Türkiye'de aynı dili mi konuşuyor? Ama yok, sonuçta bizden birisi. Akdeniz insanı. Ha, sıcakkanlı, o yüzden hep
Sıcakkanlı, evet. Mesela Brezilya'da da hem aynı dili konuştuğu için hem kültür tuttuğu için başarılı oldu.
yani ondan sonra netice olarak haftaya evet büyük bir ihtimalle bu iş netleşecek.
Yani haftaya diyorsun bu iş netleşir.
Yani imzalar atılacak, yardımcıları gelecek, ardından hocanın kendisi gelecek. Transferler de şimdi Fenerbahçe'nin görüştüğü oyuncular var, ikna ettiği oyuncular var ama transfer yapmadı Fenerbahçe.
Anladım.
Şu anda görüşüyor, hoca gelecek, neticede son kararı hoca verecek. Diyecek ki kardeşim benim ilk önce bir takımı görecek. İsmail Hoca ona bir rapor verecek. Diyecek ki işte 23 tane futbolcumuz var. 11 tanesini, 14 tanesini ilk 11'de kullanabiliyoruz. İşte şöyledir, şöyledir. O dataları alacak, o raporları alacak. O raporlar doğrultusunda gidecek olan oyunculara karar verecek. Ama Fenerbahçe'nin dediğim gibi ekonomik anlamda elini rahatlatacak olan oyuncular gidecek ilk etapta.
Evet, satıştan büyük paralar kazanacak gibi.
Evet, satıştan büyük para kazanacağı oyuncuları satacak. Ondan sonra hocanın takımla ilgili son duruma bakacak. Ona göre transferler yapılacak. Fenerbahçe'nin ilgi...
Suarez gelsin diyecek mi?
Suarez, ben şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Biz hatırlarsan Andre Franco demiştik.
Hı hı.
Yeni Alex demiştik.
Aynen.
Gerçi Alex dediğimiz için çok tepki geldi. Ya Alex, ya biz abartıyoruz, anlaşılmak için abarttık.
Hayır yani herkes... Ha, aynen öyle. Aynen. Tabii ki o meşhur laf boşuna mı söylenmiş?
Ha, tabii ki Alex olamaz.
Bir Alex değil.
Tabii bir Alex değil.
Yani bir Alex değil tabii ki.
Yani Alex zaten bundan sonra da kolay kolay Türkiye'ye gelmez.
Biz de biliyoruz onu.
Dünya futboluna Alex gibi bir yıldız gelmez. Hem skorer hem oyunda, oyunun beyni, yani her özelliği olan bir futbolcu. O yüzden biz niye öyle dedik? Abarttık. Futbolcunun çok iyi bir kalitesi olduğunu, iyi bir futbolcu olduğunu söylemek için Andre Franco için o deyimi kullandık.
Yani.
Andre Franco var, Byron Castillo'yu demiştik. Sağ bek.
Hı hı.
Çünkü şundan dolayı. Şimdi insanlar bir de Marcelo diyorlar. Real Madrid'den.
Real Madrid. Şimdi başkan Madrid'e gidince, uçak Madrid'e inince Atletico Madrid'li Suarez, Real Madrid'li Marcelo, bir de yine İspanya'da oynayan, Sociedad'da oynayan Sörloth gündeme geldi.
Evet. Sörloth. Evet, kulübü şey değil, Real Sociedad değil ama futbolcuyla menajeriyle orada görüştüler.
Tabii.
Fenerbahçe dediğim gibi hoca gelecek, bakacak, dataları inceleyecek, takıma bakacak, ondan sonra karar verecek. Ama Fenerbahçe'nin şu anda gündeminde olan görüştüğü oyuncular var. Önceliği işte Kim Min-jae gibi, Crespo gibi Fenerbahçe'nin hem kullanabileceği hem de büyük paralar kazanacağı futbolcular arıyor.
Bu geçen hafta dediğimiz Andre Franco ileydi.
Evet. Andre Franco ve Byron Castillo. Bunlar kesin olarak Fenerbahçe'nin listesinde var. Bakın kesin olarak var dediğim zaman bir kez daha söylüyorum. Transfer ediyor demiyorum ben. Transfer ediyor demiyorum. Diyorum ki Fenerbahçe'nin scoutlarının listesinde en üst sıradaki isimler diyorum. Sonuçta netice olarak karar verecek olan hoca. Hoca da Portekizli bir hoca. Yani o insanları bilen, o futbolcuları bilen bir hoca. Ondan dolayı ben özellikle de bu oyunculara daha fazla ilgi alaka göstereceğini düşünüyorum. Ama Sörloth konusunda Fenerbahçe'nin çok ısrarı var. Bir ay önce hatırlarsan biz şunu söylemiştik. Demiştik ki Beşiktaş'a maliyeti çok fazla geldi.
Evet.
Bundan dolayı Beşiktaş masadan kalktı.
8,5 gibi bir rakam deniyor.
Evet, 8,5 gibi ve futbolcunun kendisi 3,5 milyon euro istiyor.
Etti 12.
12 bir de kulübe kiralama parası vereceksin. Eğer kiralık alırsan o da 1,5-2 milyon euro yıllık, öyle de bir maliyeti var.
Ama Leipzig illa satacağım diyormuş galiba. Hani kabul ettirilebilirse.
Satacak ama işte 8,5 milyon euro, 10 milyon euroyu şu anda verecek kulüp yok. O yüzden ben bir ay önce demiştim. Dün Başkan Ahmet Nur Çebi de aynı şeyi söyledi. Dedi ki biz dedi yüksek fiyatları var dedi. Bundan dolayı şu anda hani evet düşündük ama alacak seviyede değil. Alamayız yani, gücümüz yetmez dedi. Ve Başkan Ali Koç orada şöyle bir şey yaptı Onur. Beşiktaş görüştü. Beşiktaş anlaşamayacağını, o maliyetleri karşılamayacağını anlayınca masadan kalktı. Fenerbahçe sonra devreye girdi bak.
Ha, fair play yani.
Tabii orada bile Fenerbahçe Başkan Ali Koç, Ahmet Nur Çebi, gerçi Başkan Ali Koç karşılığını alamıyor ama olsun. Ona biraz sonra iki cümle söyleyeceğim onunla ilgili de.
Tamam.
Çünkü içimde kalmasın.
Tamam.
Gerçekten inanılacak gibi değil. Ya biz söylenenleri anlamıyoruz ya da insanların aptal olduğu düşünülüyor. Böyle bir şey olmaz ya. Söylüyorsun, söylüyorsun. Onun.
Yani şunu diyorsun sen, olayı da anlatalım. Ahmet Nur Çebi'nin taraftarla girdiği diyalogda ben şebek değilim, şaklaban değilim sözüyle ilgili. Ben aslında direkt Ali Koç'u kastetmedim isim olarak. Hani gelen anlamda söyledim demesiyle ilgili böyle bir açıklama getirdi. Özür de dilemedi. Bir açıklama getirdi. Onunla ilgili konuşuyorsun sen.
Peki ben senin zekana güveniyorum.
Tatmin olmadın yani.
Sana soruyorum. Sen ne anladın?
Ya hayır sok, hayır sok.
Seni topa sokayım biraz. <laughs>
Çok belli. Orada taraftar sana soruyor. Ben şimdi sana soruyorum Devrim abi bu mikrofonla ilgili ya işte bu mikrofon sarı mı bilmem ne mi diyorum. Sen bana cevap veriyorsun mikrofon demeden. Ya ama bununla ilgili konuş.
Ama diyorsun ki ben mikrofona demedim. Başka...
Belli yani belli hani onunla ilgili.
Ya o yüzden Ahmet Nur Çebi başkan
Ha, tabii o da o anlık sinirle söylemiştir.
abi,
Şimdi sorsanız pişmandır. Yani şimdi olsa yapmaz bir daha.
ama bak bir şey söyleyeceğim Onurcuğum. Bir şey, pişman olsan, tamam, pişman olduğun zaman şöyle yaparsın. İnsanları aptal yerine koymazsın. Çıkarsın dersin ki ya arkadaşlar ben orada taraftarın gazına geldim. Böyle bir şey söyledim ama sonradan da pişman oldum. Başkana belki ayıp ettim dersen daha çok takdir görürsün. Daha çok insanların sevgisini, saygısını kazanırsın. Ama böyle ya işte algı yapılıyor. Ya ne algı yapılıyor? Senin söylediğin açık ortada.
Algı değil direkt. Olay belli evet.
Yani çok net bir şey söylüyorsun. Kesin başkana, ha, o gün biz bir haber verdik Beyaz Futbol'da. Onunla ilgili de biz haberi biliyorsun, ben bir yöneticiden almıştım. Yönetici demiş ki bizi kastetmiyorlar.
Evet.
Üstümüze alınmak istemiyorum. Niye öyle dediğini biliyor musun?
Evet. Niye?
Sonradan öğrendim. Çünkü o gün Başkan Ali Koç direkt şeyi aramış. Ahmet Nur Çebi'yi.
Ha.
Bu cümleleri kime sarf ettin? Bu cümlelerden neden böyle bir cümle kurdun diye. O da demiş ki başkan işte ben sizi kastetmedim. Orada bir mevzu oldu. Genel anlamda böyle bir şey söyledim. Ondan dolayı Fenerbahçeli yönetici bana biz üstümüze alınmıyoruz demiş.
Anladım. O zaman tatlıya bağlanmış birebir de başkanlar arasında.
Ya tatlıya bağlanmak zorunda zaten. Yani niye bağlanmak zorunda sen daha iyi biliyorsun.
Yani evet. Aslında en güzeli, aynen öyle.
Beşiktaş'ın en büyük destekçisi Koç ailesi.
En güzeli hiç taraftarla o diyaloğa girmemek, o camı açmamak.
Ya ne gerek var ya?
Aslında tecrübeli de bir yönetici aslında Sayın Başkan ama dayanamadı demek orada.
Hiç gerek yok ya. Böyle şeylere gerek yok. Niye biliyor musun? En büyük destekçin senin Koç ailesi. Bir kampanya başlattın. 10 milyon TL yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
İnsanlar, sen yönetim kurulu 5 milyon topladın. Adam 10 milyon TL ile giriş yaptı. Sana destek verdi. Ben kendimi bildim bileli 30 yıldır 40 yıldır sürekli Koç ailesi Beşiktaş'ın destekçisi.
Doğru. Benim çocukluğumdan beri öyle vallahi.
Yani her yerde Beko yazıyordu, bilmem ne yazıyordu.
Aynen.
Bunları da düşünmek lazım. Yani başkan bence, bak ne dedim biraz önce?
Hı hı. Yani transferde de centilmenlik yaptı. Önce Sörloth'la siz görüşün dedi.
Evet, Sörloth konusunda evet.
Sonra görüştü.
Siz eğer sonuç alamıyorsanız, nihayetlendirdiyseniz biz devreye gireceğiz diye başkana böyle bir teklifte bulunmuş, böyle bir konuşma olmuş.
Peki yalnız Fenerbahçe Sörloth'u alırsa Trabzonsporlar bayağı üzülür.
Bence ya üzülür de ama işte hayatın gerçeği var.
Seneye düşünsene. Trabzon'daki Trabzonspor Fenerbahçe maçı zaten ortam gergin. Bir de Sörloth Fenerbahçe'de.
Evet.
Of, o maç bitmez.
Sadece Onurcuğum, sadece Sörloth değil, Fenerbahçe'de Abubakar var, Talisca var.
Ha, diğer isimleri de bir sayalım.
Bunların bak yine söylüyorum arkadaşlar. 5 tane 6 tane inanılmaz isim söylüyoruz, diyoruz ki Fenerbahçe bunlarla anlaşmadı. Görüşüyor sadece. Görüşüyor. Son kararı yönetim değil, teknik direktör verecek. Tabii ki yönetim de karar verecek. Ama ekonomik anlamda gelen hoca evet bu adam benim işime yarar diyecek. Şunu alabiliriz diyecek. Fenerbahçe'de gidecek. Daha önceden görüştü. Çünkü hocayı beklerken Fenerbahçe hani hiçbir şey yapmadan duramaz.
Tabii.
Çünkü artık şey zamanı, icraat zamanı.
Zaten onunla koordineli çalışıyorlardır bu isimler konusunda.
Koordineli çalışıyorlar ama şimdi tam net
Bu arada Talisca da Jorge Jesus'un eski öğrencisi. Hani Benfica'dan, onu da söyleyelim.
çok iyi anlaşıyorlar. Tabii. Ama Talisca'nın maliyeti çok yüksek. Zaten Ahmet Nur Çebi de söyledi.
Evet.
Talisca dedi çok uçuyor dedi. Çok havalı.
30'dan sonra Türkiye'ye gelir o. Var mı başka isimler?
Çok havalı.
Hızlı hızlı onu da söyleyelim.
İşte şey söyledik. Kim Min-jae ve Crespo Fenerbahçe'den ayrılacak. Büyük yüksek bonservis bekleniyor. Sosa ve Gustavo Fenerbahçe sözleşmelerini feshedecek. Şu anda görüşüyorlar. Anlaşmak üzereler. Pelkas'a da Pelkas ve Berisha'da kiralık olarak gidebilirler. O anlamda görüşmeler var. Yani Fenerbahçe kadroyu da düşürecek. Ama dediğim gibi iyi paralar kazanacak. Görüntü o. Ama her şey hoca imza attıktan sonra belli olacak. Çünkü Fenerbahçe ikinci ön eleme, üçüncü ön elemeden başlayacak eğer Glasgow kupayı alırsa.
Glasgow kupayı,
Kupayı alırsa o zaman biraz daha geç açacak sezonu. Ondan dolayı da artık Glasgow'u destekleyeceğiz.
değil mi?
<laughs> Glasgow kazansın izleyelim.
İyi bari finali daha bir keyifli izleriz.
Aynen aynen.
Aynen. Yani o zaman diyorsun ki haftaya seninle transfer videosu çektiğimizde Jesus'u konuşabiliriz. Gelmiş bir şekilde, anlaşmış bir şekilde.
Jesus'u konuşabiliriz. Dediğim gibi ilk önce avukatları, yardımcıları gelecek. Görüşmeler yapılacak. İmzalar atılacak sonradan. Sonradan da hocanın kendisi gelecek. Yani insanlar diyor ya gelecek falan filan. Yani bir Mayıs'ın 20'sinden sonrasını bulacak. Zaten de hoca öyle demişti. 20'sinden sonra her şey belli olur, imzalarım atılır demişti.
İsmail Hoca'ya da güzel bir veda edilir lig bitince.
İsmail Hoca'ya veda edilmeyecek. Şu anda ben net bir şey söylüyorum. İsmail Hoca bu yapının içinde kalacak. Yazabilirsin, evet.
Öyle mi?
Evet, İsmail Hoca bu yapının içinde kalacak. İsmail Hoca'yı şu anda başkan bütün mesela yerli transferleri İsmail Hoca'ya soruyor. İsmail Hoca çok detaylı bir rapor verecek yeni gelen hocaya ve ona her zaman destek olacak. Yani ikinci adam olmam diyor ama istemese de Fenerbahçe için şu anda İsmail Hoca'nın o yolda gittiğini ve ikna edilmek üzere olduğunu söyleyebilirim.
Oo, finalde güzel bir manşet daha verdin. O halde teşekkür ediyorum Devrim abi.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya bakalım Jesus'la ilgili nasıl bir yayın yapacağız.
YouTube bombalarla geleceğiz inşallah.
Tamam. O halde Fenerbahçe taraftarı bekliyor olacak.
Teşekkürler.
Devrim Zengi ile karşınızdaydık. Beyaz Futbol YouTube'a abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.